Ama ba'd. Muhterem arkadaşlar, Kehf suresindeyiz. Malumunuz Kehf suresi hikayelerin anlatıldığı, kıssaların anlatıldığı ve bizim ibret almamız için örneklerin verildiği bir sure. Önce Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'in yaşantılarını, onların kıssasını gördük. Sonra veya iki toplumun birisi mümin, diğeri kafir. Müminin babadan kalan mirasını tasadduk etmesi, kafirin de iki tane bahçe alması ve kendine dünya nimetleri verilmesinden bahsettik. Sonra Vala Hazretleri bize bir takım öğütler, nasihatlar verdi. O ikinci kıssaydı.
Evet, üçüncü kısa.
Şimdi üçüncü kıssaya geldik. Üçüncü kıssanın giriş bölümünü yaptık. Bugün bu kıssa nasıl cereyan etti? Hızır ile Musa aleyhisselam, Hızır aleyhisselamla Musa aleyhisselam nasıl bir araya geldi? Onları yol gösteren kimdi? Bunları ayeti kerimelerle anlatmaya çalışacağız. Hadise şöyle geçiyordu. Musa aleyhisselam bir takım şeylerden bahsediyor ve Rabbimiz kendisine salih bir kul ile buluşmasını emrediyordu. Ve iki denizin birleştiği yerde, Kızıldeniz'de Karadeniz birleşme noktasında bulabileceğini söylüyordu. Musa aleyhisselam yanına yardımcısını aldı, koy, onunla yürü demişti. Balık canlandığı zaman Hızır aleyhisselamın orada olacağını biliyor. Kızarmış bir balık nasıl canlanabilirdi? Canlanabilir mi? Eğer işin içinde bir mucize varsa mutlaka canlanır. İşte tam o uyuyakaldıkları zaman balık canlandı. O sepetten, fileden her neyse o günkü taşıdıkları